Salep bitkisi orkidegiller familyasına ait ve yeryüzünde yaklaşık 25 bin türü olan yumrulu çok yıllık bir bitkidir. Uluslararası CITES Sözleşmesi'ne göre ülkemizde doğadan toplanması yasaktır. Yine ülkemizde yaklaşık 160 salep türü tespit edilmiş. Bu salep orkidelerinin büyük çoğunluğu toprak altında yumru oluşturma özelliğine sahip olan türlerdir. Ülkemizde en çok yetişen salep cinsleri Ophrys, Orchis, Serapis ve Anacamptis. Salep yumruları oldukça kıymetli olup dondurma sanayi başta olmak üzere sıcak içecek, kozmetik ve gıda maddesi olarak kullanımı yaygındır. Salep bitkisi sonbaharda toprak altındaki yumruların çimlenmesiyle gelişmeye başlar ve kışı yapraklı olarak geçirir. İlkbaharda çiçeklenir ve toprak altında ikinci yumruyu oluşturur. Doğadan toplanması yasak olan salebin son yıllarda tarla yetiştiriciliği yapılmaya başlanmıştır. Ülkemizde özellikle Serapis vomerasa ve Orchis santa çeşitleri tarla yetiştiriciliği için iyi gelişim göstermiştir.